Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Kanalım, e, hemen başlamadan önce kanalıma abone olup like atıp e, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Arkadaşlarınızı da söylerseniz çok mutlu olurum. Hemen başlayalım. Tanıtımı şöyle yapalım. MrCrayfish'in e, Furniture modu var. Bu orman şeyi temalı modu. Bu şeyin bunun e, ev temalı ev temalı yani inç e, plastik temalısı da var. Bunu sonra diğerini sonra göstereceğim. Bunlar gibi eşyalar var. Böyle şeyler var. Hemen şöyle çevrimimizi açalım. Ne diyor? Ben çok anlamadığım için vır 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 vır. Bir şey yazmıyor. Çok. Siz hangi sürümde oynuyorsanız Files'a basıp Forge'den indirebilirsiniz buradan bir yerden hangisini. Hemen başlayalım. Arkadaşlar mister Crayfish diye okunuyor herhalde. Onun modu, e, Furniture moduna bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar gece oldu ama neyse. Arkadaşlar bakın ne kadar fazla şey var. Bunların hepsine nasıl bakacağımı bilemiyorum. Dağısı da aşağısı da var. İtem, itemi de varmış. Bakalım. Açılmadı. Neden açılmadı? İtem. Ha. Dur. Kitchen. İtem. Spatula varmış sadece arkadaşlar. Şimdi teker teker bakacağız. İlk önce general dediği şey. Generale bakalım. Burada masalarımız var. Hepsinden bir tür seçelim. Seçtik. Bunun plastik sürümünü de bakarız. Çok gece. Gece olmuş. Bir yatsak mı acaba? Köydeyiz ama. Neyse almayacağım. Direkt bir yatağa yatayım. Kusura bakmayın, gece gece de şey yapmak istemiyorum. Şeyler.
Ne ya? Nasıl köy? Neyse. Hemen göstereyim. Bu gerçekten güzel bir şey bence yani. Üçlü yapabiliyorsun. Dörtlü. Bakalım. Yan yana koyunca ay ne oldu? Yan yana koyunca istediği kadar uzatabiliyor sanırım. Mesela şöyle yapsam. Kabul edecek mi? Oo. Oturalım. Hop. Bakalım kendimize. Uhu, güzel. Ee, dur kalkayım. Heh. Ama böyle <laughs> bu bir garip oldu. Bu birazcık saçma. Görüntü hatası gibi bir şey. Aa, kap kapat kapat kapat. Heh. Bu ne? Masa. Bu ne? Yine masa. Ama bu daha büyük bir masa. <laughs> Böyle bir şey yapmışlar en azından. Böyle arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Oturabilirsiniz. Şimdi burası bitmişti. Buraya baktık. Hep her rengini göstermiyorum. Çünkü çok uzun sürer. beş saat sonra <laughs> olur ancak. Ee, generale gidelim. Şimdi dolaplara geçtik herhalde. Çekmece ve dolaplara. Bakalım. Tezgah gibi şeyler aşağıda da. Bakalım. Alalım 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 her şeyi. Bunlar ne? Anlamadım. Bu da kutu. Çok fazla oldu. Bunlar neden var benim envanterimde? Devam edelim. Şu, bunu almış mıydık? Yine alayım. Şu. Şu. Hmm. Dolaplar var. Buzluk daha doğrusu. Sanırım. Güzel. Hmm. Çok güzel duruyorlar sanki. Bakalım.
Bence çok güzel. Aa, içleri de varmış. Açılma efekti de. Hmm. Güzel. Tezgah gibi. Bunlar da aynı. Çok güzel. Cooler. Bir şeye bakacağım. Bunların yapılması ne acaba, merak ettim. Aa, güzelmiş, yapılmaları da varmış, yapılışları. Bu şimdi donacak mı? Donmasını beklemek birazcık saçma olur <laughs> herhalde. Bu ne? Posta kutusu. Herhalde kim koyarsa onun posta kutusu oluyor. <laughs> Ne oldu bunun ismi? Garip. Bu ne? Post. Arkadaşlara sanırım posta gönderebiliyoruz. Bakayım. Yok, şu an oyunda hiç kimse olmadığı için işlemiyor herhalde. Bunda olmuyor. Bu bank gibi bir şey herhalde. O ne ya? Bu kırma efekti kötü olmuş. İnternet gidince olan şeye benziyor. Şunları silelim arkadaşlar hemen. Vır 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 vır. Şimdi bunları alalım. Bunu bakmıştık zaten az önce. Bu ne? Kutu. Güzel. Bu ne? Kilit mi koymuşlar? Anlamadım. Heh. Ne işe yarıyor bu? <laughs> Kitleme. Sanırım başka kişiler tarafından açılamıyor. Kilitleyip kapattığınızda. Heh.
Herhalde da çekmece. Bu kabin gibi bir şey. Ay ne yaptım? Tuşları karıştırdım. Bu da kutu. Şimdi hemen böyle olmuyormuş. Ya da hepsini birden envantere atıp şey mi yapsam? Böyle yapmak yerine. Neyse böyle direkt yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok. Bunlara bakmamış mıydık ya? Şunları açıp bakalım. Şu taşı alayım, taş. Ee, tamam buna da bakalım. Hmm. Bedroom şeyi azmış. O yüzden geçtim direkt arkadaşlar. Dur dur. Ha. Outdoors güzel şeyler var sanırım. Evet, outdoors bahçe sanırım. Spatula. Çim, bir ay çim diyorum şey. Çit. Bunlar bakmıştık mailbox'lara. Ha. Yok, evet. Devamına bakalım. Şuradaydık. O güzel. Neler varmış burada ya? Mangal bile var. Yuh. Şunu alalım. Siyah olsun. Aşağı aşağı aşağı. Kitchen. Tezgah herhalde bu. La, lavabo. Sink. Lavaboydu. Evet. Ay. Hepsini karıştırdım. Çünkü hepsini teker... Dur. Kitchen. Kapı. Ha, items. Herhalde bitti. Bitti ama bunları da göstereceğim. Bak burada musluk varmış. Bir şey yarıyor mu? Ya, güzel olabilir aslında. Tezgah bu. Güzel.
Bu da şey, bunu en son deneyeyim. Bunu geçeyim. Trambolin. Büyü mü verdi? Dur. Nereden görülüyordu şeyler? Hatırlamıyorum ama bu trambolin bu. Severim ben trambolin. Aa, çok eğlenceli. Ha. Buzdolabı. Üstü de açılıyor, altı da açılıyor. Güzel olmuş bence. Bunun altına bir şey koyuyorsun. Burada donmuş mu çıkıyor? <laughs> Hiç anlamadım. Tamam. Hemen diğerlerine de geçebiliriz. Hemen hemen. Silmekle uğraşıyorum ama. Ay şöyle yapılıyordu. Heh. Taş yer. Oo, değişiyor. <laughs> Bu kötü saçma olmuş. <laughs> Bu saçma olmuş ama güzel. Oo. Güzel çit. Aa, bu çit kavramı da taşıyor. Çok güzel. Aa, kapı. Çok güzel olmuş ya bunlar. Ben bununla oyunu <laughs> bununla yaşarım. Sadece oyun mü- mükemmel olmuş. Bu da açılıp kapanıyor. Ee, yayınımız birazdan arkadaşlar bitecek. Hmm, bakalım. Spatula. Ee, Blinks. Of. Şuraya. Ah, dondu. Aa, çok güzel. Bunları ay buna geçti. Hah. Bunu geçiyorum. Masa zaten. Arkadaşlar bu şey son şeyi bakalım. Bir şey göstereceğim. Besin ürünler. Pişmemiş et. Çiğ tavuk eti. Ee, kömür. Nereden bulacağım? Aa, dondu dondu dondu. Çok dondu. Heh. Kömür. Of, gece olmuş ya. Hiç sevmem gece. Aa, kömür koydum ama kendiliğinden de yanıyor. Bu Aa. E, pişebiliyor herhalde. Hemen e, bakalım spatula ne işe yarıyor? Anlamadım. Arkadaşlar bu kadardı bu eşyalar. E, eşyalarımız bitti maalesef. Hepsine bir bakalım isterseniz. Ay.
Arkadaşlar bu kadar eşya vardı. Hepsi bitti. Görüşürüz. Bay bay. Tatlı müziği dinlemeyi unutmayın. Sonunda abone olma tuşu bile var. Görüşürüz. Bay bay.